İlkin, insanın hayatının hiçbir döneminde çocukluğun ilk dönemlerindeki kadar şirin bir sevgi yumağı olamadığı herkesçe bilinir. İyi de hiç kendinize sordunuz mu? Küçük bir çocuk gördüğümüzde neden onu öpücüklere ve sevgiye boğarız ya da amansız bir düşmanın dahi yüreği neden böylesi bir yum- yumurcağın önünde yufkalaşıverir? Budalalığın cezbedici gücü değil de nedir? Kurnaz doğa bebeciği öyle donatılmıştır ki, nur saçan bu şirin ve savunmasız varlık doğduğu vakit çektirdiği bütün acıları unutturduğu gibi ilgi ve şefkati de üzerine çeker. Sonra gençlik dönemi çalar kapıyı. Ne kadar sevinç kaplar yürekleri genç bir insanla karşılaşıldığında. Ne kadar samimiyetle yardımına koşulur böylesi bir gencin ya da destek vermek üzere içtenlikle el uzatılır ona. Peki nereden besleniyor ona yönelen bu sevgi? Nereden olacak? Benden tabii. Onun henüz düşüncelerinin ham olması, hatta hiç olmaması, dolayısıyla düşünme derdi olmaması benim eserim de ondan. Ama üzerime vazife olduğu üzere belirtmeliyim ki bu genç yaşlanıp eğitim ve deneyimlerle donandıktan sonra onda erkeksi idrak oluştu mu artık iflah olmaz biçimde hüsnü cemali solar, sinesinde duran kor söner, şakabazlığı ketumlaşır, kuvveti çekilir. Dahası benden ne kadar ırağa düşerse o kadar solar gönlünün neşesi. Ta ki kaçınılmaz yaşlılık kapısını çalana kadar hem kendine hem de başkalarına eziyet eder. Ben merhamet edip de elinden tutmasam garibin, hiçbir insan dayanamaz bu eziyete. Tıpkı korudukları kahramanları son anda belanın içinden çekip alan tanrıları düzülen şiirlerde olduğu gibi, hayat son bulmadan kabrin eşiğinde bir kez daha döndürüveririm onu çocukluğuna. Böylelerine Yunanca'da halk gayet isabetli bir biçimde yeniden çocuklar der. Peki, nedir bu gençleştirme küründe uyguladığım yöntem? Bunun da bir sır olarak kalmasını istemem. Sevgili Letem'in kaynağı ruhlar adasından fışkırır yeryüzüne. Yeraltı dünyasında akıp duran ise cılız bir deredir aslında. İşte buraya getiririm ömrü tükenmekte olan ihtiyarları. Burada önce onlara unutma iksirini içiririm. Derken üzerlerindeki baskıya duyarsız hale gelip yeniden birer çocuk olup çıkarlar. Git işine deyip gülerler bana ve eklerler ardından. Senin bu ihtiyarlar tam birer kaçık. Akıllarını yitirmiş hepsi de. Tamam, orası kesin. Fakat işte yeniden çocuk olma anlamına gelen de bu zaten.
Yoksa bunlar kaçıktan farklı olarak kavrama yetisi olmayan birer insan mı? Zira yaşının ötesinde zeki olma iradesine sahip bir çocuk görünce hilkat garibesi görmüşçesine dehşetle istavroz çıkarır insanlar. İşte bize hak veren halk arasında yaygın bir vecize size. Nefret ederim büyümüş de küçülmüş bir çocuktan. Düşünsenize bir, yaş almış başını gitmiş ama zihni meleklerini yitirmemiş bir insanla kim iş olsun ister? Onun için çoluk çocuğun maskarası olmasın diye garibe kaçıklık silsilesi yapıştırırım bir tane. Benim meczubum bilmez bilge kişinin yaşamak zorunda olduğu kasvetli dramı. Benim meczubum çekerken şarabı neşe içinde şakalar yapıp fıkralar anlatır ve hayatın getirdiği zulme dayanmak üzere binbir badireyle sınanan gücü, kuvveti yerinde onca insandan da haberi yoktur. Çoğu kez seni seviyorum ifadesini de hayatın bu döneminde yeniden keşfeder. Akla erse edilecek laf mı bu? Bana şükretsin ki sayemde mutlu. Çevresinde sevilen ve ettiği eğlenceli laflarla cemiyette yeri olan saygın bir adamdır. Homerus da bahsetmiş nitekim ağzı baldan tatlı laf yapan Nestor'dan. Yine ağzı kin kusan Akiles'ten ya da ne bileyim ihtiyarların burçlara oturup vesveseden uzak Ağustos böcekleri gibi neşe içinde sohbet etmelerinden. Yaşlılığın çocukluğa attığı son çalımdır. Çocukluk harika bir şeydir. Ama ne yazık ki güdüktür ve hayatın belki de en muzip eğlencesini es geçer. Yani gevezeliği. İhtiyarların özellikle tüyü bitmemiş gençler karşısında ve aksi durumda da gençlerin teneşerlik ihtiyarlar karşısında ne kadar yetersiz kaldığını hatırlatmak isterim sizlere. Ondandır ki Tanrı ne yapar eder, her daim akranları bir araya getirir. Her ne kadar aralarında karışıklık ve yaş gün sayısı bağlamında farklar gözlense de aslında ihtiyarlar çocuklar gibidir. Saçlar kır, ağızlar dişsiz, vücutlar çelimsiz, her ikisinin de gıdısı süttür, sendeler, yekinir, anlamsız laflar eder, hepsi de çocuksu, unutkan ve düşünceden yoksundurlar. Yaşlandıkça daha bir çocuk olurlar ve çocukların yaşamaktan yorgun düşmeyen, yaşlanmaya direnmeyen kıvamına ulaştıklarında da sessiz sedasız el etek çekerler bu dünyadan.